Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kısa yürüme egzersizi yapacağız. Ee, bunun yapmamdaki amaç, yani şu anda Ramazan dönem ayındayız. Ee, gün içinde hem bizi yormayacak, hem bizi çok fazla susatmayacak, hem de biraz aktif olmamızı sağlayacak. Çok uzun olmayan, sadece beş dakikamızı alacak bir kardiyo olacak. Çok zamanımızı almıyor, hemen bitecek. Başlıyorum. Ağırlık kullanmıyorum. Gerek yok. Bunu şu şey olarak düşünün. beş dakika canınız sıkıldı, kalktınız ve biraz hareketleneyim dediniz. O kadar. Normal bir şekilde yürüyorum. Yani normal koşmuyorum. Daha yavaşlayabilirsiniz isterseniz. Tamamen sizin hızınızla alakalı bir şey. Yürüyorum. Tamam. Şimdiki egzersizimiz yine çok fazla kendimizi yormadan, yıpratmadan kollarımızı da olayın içine dahil edeceğiz. Dans ettiğimizi düşünelim. Tamam. Bu şekilde bir, iki. Şey çekiyorum. Ne çekiyorum? Bir şey çekiyorum. <laughs> Çek. Şey gibi düşünün. beş dakika e, aktif bir şekilde vücudumuzu hareketlendiriyoruz. Masa başı iş yapıyorsanız ve otuz dakikadan fazla e, oturuyorsunuz aynı yerde, bu koltukta da oturma olabilir. Yani bu beş dakika kalkın ve hareket edin. Hareket et. Hareket et. <laughs> Öyle düşünün. Son dört, üç, iki, bir. Çok güzel. Sıradaki egzersizimiz, dizimizi kaldıracağız. Ama hani böyle çok da çok fazla kaldırmanıza gerek yok. Hangisi kolayınıza gelirse. Böyle de yapabilirsiniz. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Aynı anda ellerimizle armut da toplayabiliriz. Çok güzel. Gidiyoruz.
Son beş saniye kaldı. Evet. Çok güzel. Bence çok da güzel gidiyoruz. Son bir buçuk dakikaya girdik. Şimdiki egzersizimiz yine fazla fazla kendimizi zorlamadan ee, kickbox yapacağımızı düşünün. Göstereceğim şimdi size. Sağ ayağım önde. Bir, iki yaptım. Döndüm. Bir, iki, döndüm. Bir, iki, döndüm. Bir, iki, döndüm. Sadece ayaklarım değil, aynı zamanda omuzumu, kollarımı da karnımı, yani karın kaslarımı, her yerimi kullanıyorum. Döndüm. Bir, iki. Çok güzel. Ee, son egzersizdeyiz. Sanırım bakayım, evet, son egzersiz. Bunu da yapıp e, kapatıyoruz yani. Aynı egzersizi gün içinde tekrar yapabilirsiniz. Size kalmış. Yürüyoruz. Koşmuyorum. İsterseniz yürüme hızınızı yavaşlatabilirsiniz. Ellerimi devreye sokuyorum. Abartıyorum. Kollarım da çalışsın istiyorum çünkü. Kollarımı da kaldırıp indiriyorum. Arkaya doğru. Öne doğru yapayım. Son on beş saniyemiz kaldı. Çok güzel devam ediyorduk. Ve egzersizimizin sonuna geldik mi? Geldik. beş dakikalık bir egzersiz yaptık. Bu beş dakikalık egzersizde ben üç yüz on adım attım. Ve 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 pardon yirmi kaloricik yaptım. Hiç yoktan iyidir. Oturmaktan iyidir. Bence her şeyden iyidir. Başka bir egzersizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.